Galatasaray Televizyon ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Aslanlar Yarışıyor da yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu kez neredeyiz Merve?
Bu kez Beyoğlu'nda taraftarlarımıza yarışacağız ve taraftarlarımıza Galatasaray Store'dan birbirinden güzel hediyeleri armağan edeceğiz. O zaman biz şimdi Aslanlar Yarışıyor'a başlıyoruz. Aslanlar Yarışıyor'da Beyoğlu'ndaki ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Seni tanıyabilir miyim?
Ee, Ben Arda Tekman.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Ee, Yok Adana'dayım. Gezmeye geldim buraya.
Gezmeye geldiniz.
Tatile geldiniz ve
Evet, tatile geldim.
Bizimle karşılaştınız.
Galatasaray Televizyonu'nda Aslanlar Yarışıyor'a katılıyorsunuz şu an. Heyecanlı mısınız?
Yani biraz.
Size üç soru soracağız. Bu üç soruyu doğru cevapladığınız takdirde G S Store'dan güzel sürpriz bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Pekala, o zaman ben sorularımı sormaya başlıyorum.
O zaman başlayalım.
İkinci ligde oynarken Euro doksan altıda milli takım kadrosuna çağrılan Galatasaraylı eski futbolcu kimdir? Vedat İnceefe mi, Bülent Korkmaz mı?
Ee, Vedat İnce. İnce.
Hızlı bir cevap.
Hızlı bir cevap geldi yine.
Emin misin?
Evet.
Son kararın Vedat İnceefe.
Son kararın.
Evet.
Bakalım doğru mu?
Doğru cevap Vedat İnceefe. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
İlk soruyu doğru bir şekilde yarışmacımız cevaplamış oldu. İkinci soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Pekala. A Milli Erkek Basketbol takımımız Rio iki bin on altı Olimpiyatları eleme grubunda hangi takımla karşılaşmayacaktır? Kamerun mu, Kanada mı?
Basketbolu takip ediyor musun?
Evet. Ee, Kamerun.
Son kararım mı?
Evet, son kararım.
Bakalım doğru mu Alican?
Kamerun cevabı geldi. Yarışmacımız ikide iki yapıyor. Doğru cevap Kamerun'du.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Ergin Ataman yönetiminde olimpiyat elemelerinde milli takımımız Rio vizesi almaya çalışacak.
Evet.
O zaman hediye için son soru.
Üç. Son soru. Heyecanlı mısın? Yerinde duramıyorsun sanki.
Evet, biraz <laughs> heyecanlıyım.
O zaman son soru da geliyor. Güncel bir konu. Galatasaray Kadın Basketbol takımının yeni transferi Yvonne Anderson hangi takımdan gelmiştir? Torino mu? Beretta Famila mı?
Çok güncel bir soru geldi.
Ee, Torino.
Son kararım.
Evet, son kararım.
Yarışmacımızdan hızlı cevaplar geldi diyebiliriz üç soruya da.
Hızlı cevaplar, evet.
Ve son cevabı da Torino seçeneği oldu ve doğru cevap. Tebrik ediyoruz. G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldun.
Hediyenin sahibi oluyorsunuz.
Tatile geldin.
Evet.
Tatilde G S Store'dan hediyeyi kazanmış oldun. Duygularını alalım.
Ee, yani mutluyum. <laughs>
Mutlu ve heyecanlı.
Heyecanlı, hala heyecanlı. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, Beyoğlu'nda yarışmacımız G S Store'dan hediyeyi kazanmayı başardı. Beyoğlu'nda bir başka yarışmacıyla birlikteyiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Ee, Nurtaç Koyuncu. İstanbul'da yaşıyorum. Bağcılar'da oturuyorum.
Bağcılar'da oturuyorsunuz. Aslanlar Yarışıyor'dasınız şu an ve size üç soru soracağız. üç soruyu doğru cevaplarsanız eğer G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Evet.
Merve.
O zaman hazırsanız sorulara geçiyorum ben. Galatasaray'ın dokuz ikilik derbi zaferini hangi takıma karşı almıştır? Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı? Şıkları söylemeden yarışmacımızdan cevap geldi. Emin misin?
Aynen.
Evet, eminim.
Son kararım Beşiktaş. Yarışmacımız zaten şıkları söylemeden cevabı söylemişti. İlk soruya doğru cevap vermeyi başardı. İkinci soruya geçiyorum.
Tebrik ediyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanı aşağıdakilerden hangisidir? Çağatay Kılıç mı, Suat Kılıç mı?
Çağatay Kılıç.
Son kararın mı?
Çağatay, evet, son kararım.
Çağatay Kılıç son kararım diyorsun.
Yarışmacımızdan hızlı cevaplar geldi.
Yarışmacımızdan hızlı cevaplar geliyor. Yarışmacımız ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı. Şimdi ikide iki yaptın. Son soru. Bu soruyu bildiğin takdirde Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi olacaksın.
Güzel bir hediyenin sahibi olacaksın. Heyecanlı mısın?
Yani <laughs> evet.
Umarız hediyenin sahibi olacaksın.
Olursunuz. Soru geliyor.
Bekliyorum.
Burak Yılmaz Galatasaray formasıyla ligde hangi sezon gol kralı olmuştur? iki bin on iki iki bin on üç mü? iki bin on üç iki bin on dört mü?
iki bin on iki iki bin on üç.
Çok hızlı bir cevap.
<laughs> Hızlı bir cevap geldi.
Peki kaç gol olmuştu? Eğer oysa kaç gol olmuştu?
Eğer o sezonsa.
otuz otuza yakın ya da otuz civarı bir şeydi. Öyle hatırlıyorum.
Son kararın iki bin on iki iki bin on üç. Yarışmacımız üçüncü soruya da doğru cevap vermeyi başarıyor ve hediyenin sahibi oluyor.
G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldunuz. Kaç golle gol kralı olmuştu?
yirmi, yirmi dört golle gol kralı olmuştu.
yirmi dört golle gol kralı olmuştu.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Duygularınızı alalım.
İyi. <laughs>
Hala heyecanlı yarışmacımız.
Heyecanlı ve mutlu.
Yani evet.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz bir kez daha.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, Beyoğlu'nda yarışmacımız G S Store'dan hediyenin sahibi oldu.
Beyoğlu'nda bir başka bayan yarışmacımızla birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Buse ismim.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Galatasaray'ı yakından takip ediyor musunuz?
Oldukça elimden geldiğince bir bayan ne kadar takip edebilirse.
O zaman iddialısınız biraz. Size üç soru soracağız. üç soruya doğru cevap verdiğiniz takdirde sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Alican geçelim mi?
O zaman başarılar diliyorum size ve ilk sorunuz geliyor.
Teşekkür ederim.
Arjantin'le Şili arasındaki Copa America finalinde Arjantin'den hangi oyuncu penaltı atışından yararlanamadı? Agüero mu? Messi mi?
Agüero.
Takip ettiniz mi Copa Amerika'yı?
Final maçını.
Evet.
Emin misiniz?
Şıkları bir daha söyleyeyim. Agüero mu? Messi mi?
Ee, bir düşüneyim o zaman. <laughs> Messi diyorum.
Karar değişikliği oldu.
Karar değişikliği oldu.
Evet.
Son kararınız.
Son kararım.
Doğru mu?
Yarışmacımız Messi cevabını verdi ve doğru cevabı da vermiş oldu. İlk soruyu doğru cevapladınız.
Tamam.
Messi penaltı atışını kaçırmıştı. İkinci soru geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Pekala. Alman yıldız Lukas Podolski Galatasaray formasıyla ilk resmi maçında ilk golünü hangi takıma karşı atmıştır? Trabzonspor mu? Sivasspor mu?
Trabzonspor.
Hızlı bir cevap geldiğine emin misiniz?
Hızlı bir cevap oldu.
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Sivasspor cevabını verdiniz. Trabzonspor mu, Sivasspor mu?
Trabzonspor demişti.
Sivasspor diyorum. Çok yanıltıyorsunuz beni.
Ya, yanıltmıyoruz aslında.
Biz yanıtmıyoruz.
Siz son kararınız, e, siz Trabzonspor demiştiniz değil mi?
Evet.
Son kararınız Trabzonspor mu?
Son kararınız Trabzonspor mu?
Hayır değil. Değiştiriyorum. Sivasspor.
Sivasspor mu, Trabzonspor mu?
Son cevabınızı alalım.
Son kararım Sivasspor.
Sivasspor diyor Alican yarışmacımız.
Yine bir karar değişikliği oldu.
Evet.
Bizim bir etkimiz yok.
Kesinlikle.
Tamam, kendi kararımla, kendi rızamla değiştirdim.
Sivasspor cevabını verdiniz. Doğru cevabı verdiniz. ikide iki yaptınız ve hediye için son soru.
Son soru.
Tamam.
Heyecanlı mısınız?
Evet, heyecanlıyım. <laughs>
Üçüncü soru hediye için gelecek ve sorunuzu yöneltiyorum.
Tamam.
Avrupa'da ilk defa oynayan ilk Türk basketbolcu kimdir? Yalçın Granit mi? Levent Cihat mı?
B diyorum.
Levent Cihat. Son kararınız mı?
Son kararınız mı?
Ben bunda da değişiklik yapayım. Bir diyeyim. A.
Ama siz son kararınız mı diye sorduğumuzda kararınızı değiştiriyorsunuz.
Son kararınız diyoruz.
Biz yani emin misiniz anlamında soruyoruz.
Tamam, yok, bu sefer bir diyorum. Son kararım.
Birinci şık.
Yani Yalçın Granit.
Evet.
Kesin.
Kesin.
Son kararınız.
Son kararım.
Değiştirmiyorsunuz.
Değiştirmiyorum.
Bakalım.
O zaman cevabı açıklıyorum. Bu sefer kesin dedi yarışmacımız.
Kesin. <laughs> Bak, cevabı açıkladıktan sonra itiraz istemiyoruz.
Tamam, istemiyorum.
Tamam.
Tamam. O zaman doğru cevap Yalçın Granit ve G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi
Size hediye kazandırıyor.
Teşekkür ederim.
oldunuz. Duygularınızı alalım.
Çok mutluyum. Çünkü ben Galatasaray'ı gerçekten seviyorum. Severek tutuyorum.
Desteğiniz her zaman sürecek.
Evet, her zaman sonuna kadar.
Evet, yarışmacımız Beyoğlu'nda G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor ve bir başka yarışmacıyla beraberiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba. Emre Dağlı.
Emre Bey, İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
İstanbul.
Galatasaray'ı yakından takip ediyor musunuz?
Evet.
Size üç soru soracağız. Bu üç soruya doğru cevaplarsanız eğer Aslanlar Yarışıyor da G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazır.
Merve.
Hazırsanız ilk soruya geçiyorum ben.
Tabii.
Serdar Aziz Galatasaray'la kaç yıllık sözleşme imzalamıştır? üç mü, dört mü?
iki bin yirmi dört.
dört son kararınız mı?
Son kararım.
Bakalım doğru cevap mı? Yarışmacımız ilk soruya doğru cevap vermeyi başardı.
Güncel bir soruydu.
Güncel bir soruydu, evet.
Serdar Aziz'e de başarılar diliyoruz takımımızda.
Diliyoruz. İkinci soruya geçiyorum. Ergin Ataman hangi tarihte Galatasaray Odeabanka baş antrenör olarak gelmiştir? yirmi iki Haziran iki bin on iki mi? yirmi iki Haziran iki bin on dört mü? Basketbolda takip ediyorsunuz herhalde.
Evet, ediyorum. İyi takip ediyorum hem de. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört şampiyon olduk. iki bin on beş
Hesap yapıyorsunuz.
hesap yapıyorum.
Evet, hesap yapıyor yarışmacımız.
Şampiyon olduğumuz seneye göre, o Jamal Gordon'lu kadroya göre bakıyorum da. iki bin on ikide biz Oktay Mahmudi vardı. iki bin on dört olması lazım.
Son kararınız mı?
Son kararım. Değil ama emin değilim o kadar. Yani bir hesaplamada hata yapmış olabilirim.
Son kararınız nedir? Şıkları bir daha söyleyelim mi?
iki bin on dört. Ya söyle iki bin on iki, iki bin on
iki bin on iki, iki bin on dört.
iki bin on iki diyeyim.
Karar değişikliği oldu.
Karar değişikliği oldu.
Ya işte şeyi hesaplayamadım.
Son kararınız nedir?
iki bin on dört son kararım.
iki bin on dört son kararım diyorsunuz.
Evet.
Bakalım doğru mu? Yarışmacımız maalesef ikinci soruya doğru cevabı veremedi. yirmi iki Haziran iki bin on iki olacaktı doğru cevap.
Doğru cevap iki bin on iki olacaktı.
Teşekkür ediyoruz.
Karar değişikliği aslında işe yarayacaktı ama sonradan yeni bir karar değişikliği oldu.
Ya o, o şey yok. Gordon'lu kadroyla şampiyon olduğumuz seneyi hatırlamaya çalıştım. Cenk Akyol'u falan. O kadroyu yanlış hesap, evet.
Yanlış hesap oldu diyelim. Bizimle yarıştığınız için teşekkür ediyoruz
Teşekkür
Ben teşekkür
size.
ediyoruz.
ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, maalesef Merve yarışmacımız hediyenin sahibi olamadı.
Yarışmacımız hediyenin sahibi olamadı.
Beyoğlu'nda başka bir yarışmacımızdayız demeyeceğim. İki yarışmacımız var.
İki yarışmacı var.
Son yarışmacılarımızsınız. Galatasaray'ı yakından takip ediyor musunuz?
Gibi gibi.
Heyecan var galiba biraz.
Bir de sizi tanıyalım öncelikle.
Beliz ben, Beliz Türkmen.
İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Seni de tanıyalım.
Hazal adım.
İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet.
Üç soru soracağız size. Üç soruya doğru cevap verirseniz Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Birbirinize yardım edeceksiniz sorularda. Ortak karar vereceksiniz ve üç soruyu da doğru cevaplarsanız eğer G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırlar.
O zaman ben soruları sormaya başlıyorum. Güncel bir soru. Galatasaray'ın otuz Temmuz'da hazırlık maçında karşılaşacağı takım hangisidir? Manchester United mı, Real Madrid mi?
Çok güncel bir soru aslında.
Manchester diyelim.
Son kararınız mı?
Son kararları Manchester.
Son kararlarını verdiler. Ortak bir karar.
Evet.
Manchester United seçeneği. Yeni sezon öncesinde bakalım hangi takımla karşılaşacağız? Tabii ki doğru cevap Manchester United.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. İlk soruyu doğru cevapladınız.
Emin olamadılar ama doğru cevap.
O zaman ikinci soru geliyor. Galatasaray Stopu takımı iki bin on beş iki bin on altı sezonunu kaçıncı olarak tamamlamıştır? Yine güncel bir soru. üç mü? iki mi?
Takip ediyor musun stopunu?
Hayır. Ama iki.
Ama iki eminsin.
Evet. Yani takip etmiyorum ama e- eminim.
Güncel bir soru denk geldi yarışmacılarımıza.
İki diyorlar. Evet, güncel.
Ortak kararınız iki.
İki.
O zaman doğru cevabı açıklıyorum. Doğru cevap iki. Tebrik ediyoruz. ikide iki yaptınız böylece.
Şimdi e, son soruya geçeceğiz. Son soruyu bildiğiniz takdirde hediyenin sahibi olacaksınız. Heyecan var mı?
Evet.
O zaman fazla bekletmeden yarışmacılarımızı üçüncü ve son soru geliyor. Süper Mario lakaplı efsane futbolcumuz kimdir?
Kol
Jardel mi, Lincoln mu?
Aslında kolay bir soru.
Biraz tahmin yürütün.
Ya bir A mı sanki? A gibi geldi bana mı?
<laughs> A gibi geldi.
Son kararınız mı? Gibi geldi ama son kararınız mı?
B de olabilir yani.
Şıkları bir daha söyleyeyim. Jardel mi, Lincoln mu?
A mı desek? <laughs>
A seçeneği son kararınız.
Son kararımız.
Son kararlarım. Eminsiniz.
Değiliz ama son kararımız.
Tamam. Doğru mu?
O zaman biz bu son kararı doğru cevap olarak kabul ediyoruz. Jardel cevabı size G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olmanızı sağladı.
Size Galatasaray Store'dan hediye veriyoruz.
Duygularınızı alalım.
Çok güzel. E...
Mutluyuz.
üçte üç yaptınız ve hediyenin sahibi oldunuz.
Gerçek bir fanmışız, onu fark
Tebrik ediyoruz.
Evet.
ettik.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz yarışmamıza katıldığınız için.
Evet, Beyoğlu'nda yarışmacılarımız G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Aslanlar Yarışıyor da Beyoğlu'nda taraftarlarımızla birlikte olduk ve taraftarlarımıza birbirinden güzel hediyeleri armağan ettik. Bugün nasıl geçti Alican yarışma?
Bugün yine güzel bir yarışmayı geride bıraktık ve yarışmacılarımıza senin de belirttiğin üzere G S Store'dan hediyeleri vermiş olduk. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.